Sıcak havaların etkisini göstermesiyle birlikte vatandaşların kendilerini sulara bıraktığı dönemde uzmanlar mantar ve bakteriyel enfeksiyonlara karşı uyardı.
Sıcak havaların etkisini göstermesiyle birlikte vatandaşlar çok fazla duş alıp denizlere akın ediyor. Bundan dolayı kulakta bazı hastalıklar meydana gelebiliyor.
Şu girdiğimiz yaz aylarında e, havalar sıcak olduğu için genelde çok sık e, duş alırız e, ve genelde yüzme havuzlarına gideriz, e, denizlere gideriz. E, bu şekilde de duş kulak yolumuz sürekli nemli kalır. Duş kulak yolunda nemli kaldığı zaman da bu mantar ve bakteriyel enfeksiyonlar e, çok yaygın bir şekilde bu mevsimde gözükür.
Kulakta mantar ve bakteriyel enfeksiyonlar ağrı ve işitme kaybı, kaşıntı, tıkanmayla kendini hissettiriyor. Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Necdet Özer, bu şikayetlerle hastaneye başvuranların uygulanan tedaviyle yedi on dört gün içinde iyileşebileceğini dile getirdi.
Tedavi kişinin kendisi baş edemez, ağrılarından dolayı dayanamaz. Mecburen bir tıbbi tedaviye ihtiyacı vardır. Bir kulak burun boğaz uzmanına başvurur. Kulak burun boğaz uzmanı da bu dış kulak yolunu temizler. İçerisindeki iltihabı kurutur. Gerekirse antibiyotik merhemler, antibiyotik damlalar verir. Hastayı iyileştirir. Yaklaşık yedi ile on dört gün arasında hasta iyileşir. Bir de çok sık duş aldığımız için bazen e, hastalarımız duş kulak yolunu temizlemek için kulak temizleme çöpleri kullanıyorlar. Bunlar da çok tehlikeli. Bunlar da dış kulak yolunu çizer hassas olduğu için, çok nemli olduğundan dolayı kulak. Bazen yabancı isim de kullanabiliyorlar. İşte tokalar, kalemler, tığlar bile sokup karıştırdıklarını duyuyoruz hastalardan. Bunlar da çabucak hassas olan bu dış kulak yolunun mantar enfeksiyonu oluşmasını sağlamakta. Bunlardan uzak durmamız, durmamız lazım.